İlaç araştırma ve geliştirme sürecinin odak noktasında hasta bulunur. Novartis'in misyonu, hastanın hastalığı yenmesine yardım etmek ve yaşam kalitesini iyileştirmektir. İlaç geliştirme süreci, yenilikçi ilaçların etkin, güvenli ve mümkün olan en kısa sürede hastaların kullanımına sunulabilecek tedaviler olmasını garanti edecek şekilde tasarlanmaktadır. İlaç geliştirmenin ilk aşaması, bir hastalığı tedavi edebilecek ya da önleyebilecek en iyi hedeflerin keşfedilmesidir. Bu hedefler genellikle hastanın vücudundaki hastalıkla ilişkili proteinler ya da hastalığa neden olan mikroorganizmanın içindeki proteinlerdir. Buradaki zorluk, hastalık sürecindeki rollerini belirleyerek hangi proteinlerin hastalıkla ilişkili ve daha önemli olduğunu bulmaktır. Novartis, giderek artan bir şekilde hücresel protein ağları ve yollarını anlamaya odaklanmaktadır. Bir tek protein, birçok proteine mesaj iletebilir. Bu bazen fonksiyonu etkileyecek şekilde çoklu metabolik yollardan gerçekleşebilir. Bu metabolik yolların nasıl çalıştığının ve etkileştiğinin bilinmesi, bir ilaç için uygun hedeflerin seçilmesine yardımcı olmaktadır. Metabolik yolların üzerine odaklanmak, Novartis'in hastalığın mekanizmasını daha iyi anlamasına yardımcı olmaktadır. Bu bilgi ve karşılanmamış medikal ihtiyaçlara çözüm bulma arzusu birleştiğinde biyolojik hedeflerin keşfi gerçekleştirilebilmektedir. İlaç keşfinde yüksek çıktılı tarama ya da bilgisayar destekli tasarımlar gibi metotlarla hedefe bağlanabilecek kimyasal bileşikler veya biyolojik maddelerin bulunmasına çalışılır. Eğer bir bileşik hedefi hastalığı etkileyebilecek şekilde değiştirebilirse, isabetli vuruş olarak adlandırılır. Bunlar ilaç adayları olmak üzere etkinlik ve güvenlilikleri geliştirilerek tekrar gözden geçirilirler. Bir ilacın keşfedilerek tıbbın hizmetine sunulması, yaklaşık on dört yıllık bir araştırma ve klinik geliştirme süreciyle ortalama iki milyar dolarlık bir yatırım gerektirmektedir. İlaç keşfinin ilk aşamalarında test edilen on bin isabetli vuruştan ancak biri tıbbın hizmetine sunulan bir ilaç haline gelebilir. Klinik öncesi dönemin sonlarına doğru ilaç adaylarının hastalar için güvenli olduğunun ve emilim, metabolizma gibi insana uygun gerekli farmakokinetik özelliklerinin olduğunun belirlenebilmesi için ilave araştırmalar gerçekleştirilir. Bu deneyler insanlar üzerindeki riski en aza indirebilmek için olağanüstü bir hassasiyetle gerçekleştirilir. Hayvanlar da ilaç keşif sürecinde önemli bir rol oynar. Her ne kadar birçok araştırma ve geliştirme aşaması deneysel olarak ve bilgisayarlar aracılığıyla yapılabilir olsa da kompleks hastalık mekanizmaları çoğunlukla hayvan çalışmaları yapılarak anlaşılabilir.
Ayrıca hükümetler ve ruhsatlandırma kurumları ilaçların insanlardan önce hayvanlar üzerinde test edilmesini istemektedir. Novartis bu araştırmaları olabildiğince kısıtlı tutmaktadır ve hayvan araştırmalarının bilimsel olarak kabul edilebilir olmasını ve güncel yönetmeliklere uygun yürütülmesini sağlamaktadır. Bu yüzden Novartis, hastalar için yenilikçi, güvenli ve yaşam kurtaran ilaçları bulma arayışında hayvanları kullanmaya devam etmektedir. Bunun yanı sıra Novartis, hayvan sağlığına en yüksek önemi göstererek kendisini hayvan araştırmalarının azaltılmasına, değiştirilmesine ve yeniden tanımlanmasına adamıştır. Klinik çalışma programları, her biri ilaç güvenliliğini, etkinliğini ve etkililiğini değerlendiren birkaç fazdan oluşmaktadır. Halen devam etmekte olan klinik çalışma bilgilerine w w w nokta clinical trials nokta gov adresinden ulaşabilirsiniz. Faz bir klinik çalışmaları, genellikle sağlıklı gönüllülerde ilacın güvenliliği ve farmakokinetik özelliklerini araştırır. Faz iki çalışmaları, hastalığa yakalanmış olan yüz ila iki yüz elli hastada ilacın etkinliğini ve optimal dozunu değerlendirmek amacıyla yapılır. Bunlara ek olarak hastalar ve faz birdeki sağlıklı gönüllüler arasında farklılıklar olabileceği için ilacın güvenliliği ve yan etkileri de değerlendirilir. Novartis ayrıca aday ilacın hedefi gerçekten istenildiği gibi etkileyip etkilemediği veya hastalık üzerinde faydalı bir etki oluşturup oluşturmadığı hakkında ön bir bilgi edinerek değerlendirme yapabilmek için teorinin kanıtlanması adını verdiği faz bir ve faz iki çalışmalarının karışımı olan ve ilaçla tedavi edilen çok iyi tanımlanmış hasta gruplarının dahil olduğu çalışmalar yürütür. Bu çalışmalar Novartis'in kaynaklarını hızlı, etkin ve güvenli ilaç moleküllerine aktarmasını sağlar. Bu sayede faydalı ilaçlar hastalara daha kısa sürede ulaşabilmektedir. Faz bir ve faz iki çalışmalarından elde edilen veriler, daha geniş klinik çalışmalarla ilacın geliştirilmesine devam etmek için gerekli olan bilimsel kanıtları sağlar. Faz üç klinik çalışmalarına ilaçla yapılacak araştırmalar için bin ila üç bin hatta daha fazla sayıda hasta alınır. Faz üç klinik çalışmaları, yeni ilacın etkinliğinin teyit edilmesi, var olan tedavilerle karşılaştırmak için yan etkilerin gözlenmesi ve ilacın güvenle kullanılmasını sağlayacak ilave verilerin temin edilmesi amacıyla gerçekleştirilir.
Yeni bir ilacın tıbbın hizmetine sunulabilmesi için sağlık otoriteleri tarafından onaylanması gerekmektedir. Tüm klinik çalışma verileri toplanıp işlenerek ruhsat dosyası haline getirilir. Ruhsat dosyasında ilacın hangi amaçla kullanılacağını destekleyen etkinlik ve güvenlilik verileri bulunmaktadır. Daha sonra bu dosya, dünyadaki çeşitli ülke ve bölgelerdeki sağlık otoritelerinin ihtiyaçlarına göre uyarlanır. Bu aşama, kompleks ilaç araştırma geliştirme sürecinden başarıyla geçen yenilikçi ilaçlara dünya genelinde tüm hastaların ulaşabilmesi için önem taşıyan bir süreçtir. Ruhsat dosyası onaylandığında ürün piyasaya sunulur ancak güvenlilik izlenimleri gibi zorunlu bazı aktiviteler devam eder. İlaç pazarda kaldığı sürece ruhsat sonrası güvenlilik güncellemeleri, yıllık raporlar ve sağlık otoritelerinin isteyebileceği ek bilgiler belirtilen aralıklarla sunulmalıdır. Sıklıkla faz üç programında elde edilmemiş olan ilave veriler elde etmek amacıyla faz dört çalışmaları gerçekleştirilir. Bunlar etkinlik, güvenlilik, ilave yararlar ve risk değerlendirmeleri, hatta farmakoekonomik veriler olabilir. Misyonumuz, hastaların fayda göreceği ve yaşam kalitelerini artıran etkili ve güvenli tedaviler sunmaktır.